Ashab ı Kiram'ın Eğitimi. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eshab-ı kiramını yetiştirmek, olgunlaştırmak için Mescid-i Nebi'de eşi benzeri bulunmayan sohbetler eder, Allahü Teala'nın kendisine ihsan ettiği feyz ve bereketleri onların kalplerine akıtırdı. Peygamber Efendimizin sohbetine katılmak şerefine nail olanlar daha ilk sohbette kalplerinde büyük bir değişiklik hisseder ve pek yüksek ilahi marifetlere kavuşurlardı. Bu sohbetlerin bereketiyle eshab-ı kiram başta sevgili peygamberimiz olmak üzere bütün sahabe arkadaşlarını canlarından çok sever hale gelirlerdi. Allahü Teala onları ayet-i kerimelerle methetmiştir. Onlar Resulullah Efendimizin huzuru şeriflerinde sanki başlarına kuş konmuş da hareket edince uçacakmış gibi pek edepli ve çok dikkatli dururlardı. Böylece eshab-ı kiram peygamberlerden ve büyük meleklerden sonra mahlukatın en eftali ve en üstünü oldular. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen siz ümmetlerin en iyisi, en hayırlısı oldunuz. İnsanların iyiliği için yaratıldınız. İyilik yapılmasını emreder, kötülükten nehyedersiniz. Ali İmran Suresi 110. Önce Müslüman olanlardan, muhacirlerin ve ensarın önce gelenlerinden ve bunların yolunda gidenlerden Allahü Teala razıdır ve bunlar da Allahü Teala'dan razıdırlar. Allahü Teala bunlar için cennetler hazırladı. Bu cennetlerin altından nehirler akmaktadır. Bunlar cennetlerde sonsuz olarak kalacaklardır. Tevbe suresi 100. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala'nın peygamberidir ve onunla birlikte bulunanların yani eshab-ı kiramın hepsi kâfirlere karşı şiddetlidirler. Fakat birbirlerine karşı merhametli, yumuşaktırlar. Bunları çok zaman rükûda ve secdede görürsünüz. Herkese dünyada ve ahirette her iyiliği, üstünlüğü Allahü Teala'dan isterler. Rıdvanı Allahü Teala'nın kendilerini beğenmesini de isterler.
Çok secde ettikleri yüzlerinden belli olur. Onların halleri, şerefleri böylece Tevrat'ta ve İncil'de bildirilmiştir. İncil'de de bildirildiği gibi onlar ekine benzer. İnce bir filiz yerden çıkıp kalınlaştığı, yükseldiği gibi az ve kuvvetsiz oldukları halde az zamanda etrafa yayıldılar. Her tarafı iman nuru ile doldurdular. Herkes filizin halini görüp az zamanda nasıl büyüdü diyerek şaşırdıkları gibi hal ve şanları dünyaya yayılıp görenler hayret etti ve kâfirler kızdılar. Feth Suresi 29 buyurdu. Peygamber Efendimiz de hadis-i şeriflerinde eshab-ı kiramın büyüklüğünü, derecelerinin yüksekliğini izah için eshabımın hiçbirine dil uzatmayınız. Onların şanlarına yakışmayan bir şey söylemeyiniz. Nefsim elinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki sizin biriniz Uhud dağı kadar altın sadaka verse eshabımdan birinin bir müt arpası kadar sevap alamaz. Ve eshabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız kurtulursunuz buyurdular.